Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle.
Yarı final. Şimdi olmaz Yumak. Yarı finale az kaldı. Çalışmalıyım. Çok çalışmalıyım.
Abla! Abla! Abla, birlikte kule yapalım mı?
Şimdi olmaz Mutlu. Yarı finale az kaldı. Çalışmam lazım.
Peki, öyle olsun.
Hop.
Neşe, hava çok güzel.
Hop.
Bahçede piknik yapalım mı?
Ah. Şimdi olmaz Zuzu. Yarı finale çok az kaldı biliyorsun.
Peki Neşe.
Zuzu, ne olur bana alınma. Yarı finalden sonra en güzel pikniği yapacağız. Söz. Hop.
<laughs> Kızım yavaş.
Çok heyecanlıyım baba. Bugün okulda yarı final için antrenmanım var. Bu maçı mutlaka almalıyım.
Çok iyi gidiyorsun kızım. Seninle gurur duyuyorum.
Abla, yarı finalin bitince birlikte kule yapabileceğiz değil mi?
Hmm. Tabii yaparız Mutlu. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun kızım.
Az kalsın unutuyordum. Bir süre bu madalyonu kullanmayacağım. Mini ile Mani'nin de haberi var. Yarı final bitene kadar şapalat defterini kapattım.
<laughs> İyi yapmışsın kızım.
Abla, beni de bekle. Okula beraber gidelim.
Tamam Mutlu, kapıdayım.
Yumak, sen benimle okula gelemezsin. Burada kal, olur mu? Ne oluyor Yumak? Neden bu kadar huysuzlandın?
Abla, bensiz gitmiş. İki dakika bekleyemedi beni. Senin neyin var Yumak? Ablam tenis maçları yüzünden seninle de oynamıyor değil mi?
Mani, dünyaya iki şapalat iniş yapmış. Sonra da gezegenlerine doğru yola çıkmışlar.
Çok ilginç. Şapalatlar genelde böyle davranmaz. Acaba dünyaya neden gittiler? Neşe'yi aradın mı?
Aradım ama ulaşamadım. Biliyorsun, son zamanlarda tenis maçlarından başka bir şeyle ilgilenemiyor.
Hmm, bence dünyaya gidip her şey yolunda mı diye kontrol etmeliyiz.
Haklısın Mani. Hadi dünyaya gidelim.
Neşe bugün okula gelmedi sanırım. Antrenmanı onsuz yapacağız o halde.
Neşe okula neden gelmedi? Hasta mı yoksa?
Hayır Zuzu abla. Ben onu okulda sanıyordum. Hemen eve gidip annemlere haber vermeliyiz.
Acaba yokluğumu anlamışlar mıdır? Belki de benim antrenman yaptığımı sanıyorlardır. Ah, madalyonu da evde bıraktım. Ne yapacağım ben şimdi? Olamaz.
Ah Yumak. Bugün tüm gün burada durup havladın. Kitaba konsantre olamıyorum sen böyle yapınca.
Anne! Anne!
Ne oldu Mutlu?
Neşe yok.
Bugün antrenmanı vardı ama Neşe gelmedi.
Hmm, çok ilginç. Neşe antrenmanını asla ama asla kaçırmazdı.
Ah, acaba yine şapalatlar mı bir şey yaptı?
Öyle bir şey olsa Mini ile Mani mutlaka Neşe'yi uyarırdı. Öyle değil mi?
Aa, Neşe madalyonunu yanına almadı ki bugün. Mini ve Mani ona ulaşamaz.
Hmm, bu madalyon nasıl çalışıyor acaba?
Ver bir bakayım hayatım. Ee, açma düğmesi var mı acaba bir yerlerde?
Baba kıracaksın. Bana ver, bir de ben bakayım.
Merhaba.
Mini ile Mani'yi buraya getirdim. <laughs>
O madalyon sadece Neşe'nin boynunda çalışır Mutlu.
Merhaba çocuklar. Neşe sizinle mi?
Hayır. Burada yok mu?
Sabahtan beri yok.
Hmm, şapalatların neden dünyaya gelip gittiği belli oldu.
Nedenmiş?
Oo, Neşe'yi almak içinmiş.
Aa, olamaz.
Hiç boşuna heveslenme seni küçük şapalat. Dünyayı asla ele geçiremeyeceksin. Asla. Sen gülmeye devam et bakalım. Olacak. Heh, işte oldu. Gel bakalım buraya. Hmm, İki tane düğme varmış. Acaba hangisi? Kırmızıyı deneyeyim. Yok, olmadı. Demek ki maviymiş. Haha, başardım. Gelin bakalım. Ben de biraz antrenman yapmak istiyordum. Hop.
Bu gemi niye bu kadar yavaş gidiyor? Bir türlü varamadık.
Gemi yavaş değil, Mutlu. Şapalat gezegeni biraz uzak.
Daha hızlı gidemez miyiz peki?
Gideriz tabii ama bu siz dünyalılar için sarsıcı olabilir.
Neşe'nin bize ihtiyacı var. Çabuk olmalıyız.
Bence gemiyi turbo hızına çıkarabiliriz.
Sıkı tutunun öyleyse.
Fena oldum.
Çok sarsıcıymış gerçekten.
Neşe'yi bulmalıyız hemen.
Bu tarafta bir hareketlilik var.
Hemen gidip bakalım.
Ha! Gel bakalım.
Abla?
Neşe! Dikkat et!
Abla, madalyonun.
Heh, yakaladım.
Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle.
Seni koca şapalat seni. Gel bakalım buraya. Ah!
Dayan Neşe.
Aa, olmuyor. Çok güçlü.
Bir fikrim var. İşte bu kadar. Hadi artık eve dönelim. Birlikte bahçede güzel bir piknik ve kule yapalım.
Peki ya antrenmanın? Yarın maçın var, unuttun mu?
Yeterince çalıştım. Hem sizi çok özledim. Sevdiklerimi daha fazla ertelemek istemiyorum.
Canım ablam benim.
Çok az kaldı. Bu seti de alırsa kazanacak.
Hop! Ha! Hop!
Ve sayı Neşe'ye gidiyor. Böylece Neşe iki seti de üst üste alarak yarı finalin kazananı oluyor.
Ablam kazandı.
Canım kızım benim.
Dur yumak.
<laughs>
<laughs>